Gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmayı sürdüren Yunanistan, Ankara-Atina hattındaki gerilimin gölgesinde savaş ihtimalini daha da güçlendiren bir adım daha attı. Fransa ile Ege'nin doğusunda ortak bir tatbikata başladı. Tatbikata Yunanistan'ın donanmaya ait tüm savaş gemileriyle katılması dikkat çekti. İskiri Adası'ndan Bozbaba Adası'na kadar geniş bir alanda düzenlenen tatbikata, savaş uçakları, helikopterler, özel birimler ve deniz kuvvetlerine ait gemiler ve denizaltıları da yer alıyor. Fransa ile 1 Ekim'e kadar sürecek ortak tatbikatın başlamasının ardından, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Türkiye'yi hedef almayı sürdürdü. Kabine toplantısı sonrası konuşan Yunan Başbakanı, karşı taraf monoton bir şekilde tehditlerini sürdürebilir ama bu oyunda tek başına dedi. Mitsotakis, gayri askeri statüdeki adalara Amerika zırhlısı sevkiyatı hakkında konuşmadı. Ancak Yunanistan ordusunun müttefiklerinin desteğiyle teyakkuz halinde olduğunu söyledi.